Şimdi şuraya da ayrıca onları yazalım. İbn, İbn kelimesi, İbn. Şimdi bunlar, onları şuraya yazayım. Onları şuraya yazayım, şöyle. Şimdi bak. İbn kelimesinin hemzesi, hemzeye vasıldır. Yani şu. Tamam biz fet, şey, İbnu. Fetha hareketi, şey, zammı verin, fark etmez. O sonundaki hareket önemli değil. O şeyine göre değişir. Bizim aradığımız şu hemze. Ha. Ondan sonra ne geliyor? İbn kelimesi. Ondan sonra veb, vebnet, vebnemin.
Vebnemin, evet.
Evet. Yani şöyle. Tamam, bunu da esre yapalım. Oraya göre yazıyoruz yani.
Sonra vebnetin.
He?
Vebnetin. Devam.
Tamam, ben bakayım. Evet. Daha vebnetin vebnetin kelimesi. Yani bunlar hep esralı diyecek ha. Daha demedi de.
Hmm.
Diyecek sonuçta. Sonra diyecek.
Vemra'in.
Emrain.
Ömrain, İmrain demek.
Hmm.
Emra.
Şöyle mi?
Vemra'in, evet.
Bak dur bir dakika.
Vemratin.
O şey değil o. Şey, hemze var, hemze.
Hemze var. Hemze, evet.
Şöyle bak.
Kırık hemze.
Tamam. Ondan sonra evet.
Vemratin. Yuvarlak T.
Tamam, anladım ben onu. Evet. Bunlar kesralı. İmraatin. Emraatin, imraatin diye okunacak. Tabi hemze düşüyor. O vav olduğu için orada. Evet.
Ve ne'in mi? Ve ne'in mi?
Ve ithnâin.
Ve vesneyni. İsneyni, isneyn. İki.
Ha.
Ve ithneyni.
Evet, vesneyn, isneyn.
Evet.
Ben şunları hazırdan yazayım da bir daha onlarla uğraşmayayım.
Ve tesneyn.
Ha böyle, isneyn. Vesneyn, isneyn.
Ve tesneyn mi? Tesneyn mi yoksa?
Şey, isneteyn.
Hmm.
Vesneteyn, vesneteyn, isneteyn. Vesneteyn.
Vesneteyn.
O ne demek hocam?
O da iki demek. O da iki demek. İkisi de iki.
Ve ismin
Vesmin.
vesmin.
Vesmin
Ha.
ismin, ismin kelimesi. Bunların hepsini. Evet. Evet, vesminin hemzesi. Ondan sonra ne geliyor?
Vas vastin
Evet. Şimdi tamam, bunlara hareket verelim şöyle. Evet, vestin ondan sonra
vaymin
evet, eymen, eymen.
Ve
Eymen. Eymen bu fetal değil, hemze şöyle. Eymen'in.
bir de vel ve hemzetin.
Ha?
Hemzetin.
O da vel hemze de orada böyle hemzetül mazi diyor.
Öyle mi?
Vel hemzetül mazi.
Ha, tamam.
Mazilerin hemzesi. Evet. Devam ediyoruz. Ve hemzetül mazi, mazinin hemzesi, yani hemzetül mazi humasi ve südasileri diyor yani bak.
Ha.
O humasi ve südasilerin evvelindeki şerhlerde bak ne demiş? Hemzetül mazi yani e, ve, ve, ve südasi vel humasi min, min mezidü sülasi vel rubai. Rubai üzerine ziyade yapılanlar. Ha şimdi biz rubai üzerine ziyade yapılanlar orada birkaç tane bab vardı. Onun hemzesini şey yapmadık bak. Ben buraya yazmadım. Onu da yazmamız lazım. Şimdi bak şurada ne var? Ee, Süla, rubai üzerine ziyade yapılanlarda evvelinde hemze olan dört tane burada, iki bab burada var. İki de burada, dört tane burada var yani.
Evet.
Onları da şey etmemiz lazımdı.
Yazmamız lazım değil mi?
Tabii. Şimdi şuraya yazacağız onları.
İhran cema değil mi? İk
Birincisi in, if'al nere? İhran ceme. Evet.
İk an sesi miydi? İk an sesi miydi?
İkşa'arra ikincisi.
İk an sesi mi? Olmuyor mu?
İhran cemenin hemzesi. Ondan sonra gene if, e, if, if'ale ikşa'arra.
İkşa'arra
Evet. Onun hemzesi.
İkşa'arra.
Evet.
Ha şimdi bunlar sülasi üzerine ziyade olunan, bak ikinci nevi.
Evet.
Sülasi üzerine ziyade edilen ikinci nevi. Şey rubai rubai. Bunun ikisi ne? Bu ikisi
Rubai.
O ikisi e,
Rubai.
rubai mez, rubai rubai mezit ikinci nevi. İki neviydi. İkinci nevi.
ha, evet ikinci değil mi?
Rubai mezit iki ayrı. Birin, birincisi tedahre, tedahrece babı.
Evet. İkincisi de
Ha, ikincisi de iki, iki nevi ayrı. Birisi işte ikinci nevide iki, tedahrece, birinci nevi tek babda tedahrece babı, ikinci nevide iki babtı.
evet.
Bunlar. Ha bir de İhranca mülhak olan var.
İk'ansese İslanka.
He. Evet. İk'an
Ansese.
İk'an sesi.